Ey iman edenler! Eğer siz Allah adına İslam'a ve Müslümanlara yardım ederseniz, O da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı sağlamlaştırır. İnkar edenlerse, yüzü koyun düşüş onlara olsun. Allah amellerini giderip boşa çıkarmıştır. İşte böyle. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini çirkin gördüler. Bundan dolayı O da onların amellerini boşa çıkardı. Onlar yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler. Allah onları yerle bir etti. O kafirler içinde bunun bir benzeri vardır. İşte böyle. Çünkü Allah iman edenlerin velisidir. Kafirlerinse velisi yoktur. Şüphesiz Allah, iman edip salih amellerde bulunanları altından ırmaklar akan cennetlere sokar. İnkar edenlerse metalanırlar ve hayvanların yemesi gibi yerler. Ateş onlar için bir konaklama yeridir. Seni sürüp çıkaran, memleketinden kuvvet bakımından daha üstün nice memleketler vardır ki, biz onları yıkıma uğrattık da kendileri için hiçbir yardımcı yoktu. Şimdi Rabbinden apaçık bir belge üzerinde bulunan kimse, kötü ameli kendisine süslü ve çekici gösterilmiş ve kendi istek ve tutkularına uyan kimseler gibi midir? Takva sahiplerine vaat edilen cennetin misali şudur. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenler için lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Ve orada onlar için meyvelerin her türlüsünden ve Rablerinden bir mağfiret vardır. Hiç böyle mükafatlanan bir kişi, ateşin içinde ebedi olarak kalan ve bağırsaklarını parça parça koparan kaynar sudan içirilen kimseler gibi olur mu?
Onlardan kimi gelip seni dinler. Nitekim yanından çıkıp gittikleri zaman ilim verilenlere derler ki, o biraz önce ne söyledi? İşte onlar, Allah onların kalplerini mühürlemiştir ve onlar kendi istek ve tutkularına uymuşlardır. Hidayeti bulmuş olanlara gelince, Allah hidayetlerini arttırmış ve takvalarını vermiştir. Artık onlar kıyamet saatinin kendilerine apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun işaretleri gelmiştir. Fakat kendilerine geldikten sonra öğüt alıp düşünmeleri onlara neyi sağlar? Şu halde bil, gerçekten Allah'tan başka ilah yoktur. Hem kendi günahın, hem mümin erkekler ve mümin kadınlar için mağfiret dile. Allah sizin dönüp dolaşacağınız yeri bilir. Konaklama yerinizi de.